Sevgili dostlarım, elektrik devresi uygulamasında bir soru daha çözüyoruz ve hemen şu bilgileri şuraya yazarak başlayalım. L'miz 10 Henry. R'miz 70 ohm. Ha, şuraya kapasitör bilgisini vermişler. Ben buraya direkt olarak 1 bölü kapasitörü yazabilirim. Çünkü burada 1 bölü kapasitörü kullanacağız. Eğer kapasitörümüz 0.01 ise 1 bölü kapasitörümüz de 100 olur. Tabi birimimiz de 1 bölü farad olur. Şimdi gördüğünüz gibi elektromagnetik force'umuz 0. Böylece bu bilgi bu şeyi, differential equation'ı homogeneous bir differential equation yapar. Eşittir 0. Diğer taraftan burada bazı initial condition'larımız var. Hemen onları yazalım. Q'nun başlangıç değeri 0. Q0 eşittir 0. I0. I neydi? Q'nun türevi. Dolayısıyla buna direkt olarak ben Q'nun türevi 0 eşittir 3 diye yazabilirim. Diğer taraftan bize peki sorulan şey ne? QT'nin denklemi. Burada herhangi bir sayısal değeri sorulmuyor. Diğeri direkt olarak bu differential equation'ın çözümü olan QT denklemi nedir diye soruldu bize. Tamam. Şimdi bu sayıları şurada yerine yazıp ona karşılık gelen ikinci derece denklemimizi çözelim. Şimdi L çarpı, yani 10 çarpı d kare Q bölü dt kare, yani Q'nun ikinci türevi. Şurayı yazdım. Şimdi devam ediyorum. Şurayı yazıyorum. R çarpı dq bölü dt ama R'miz 70. Dolayısıyla 70 çarpı Q prime oldu orası. Artı 1 bölü C'miz de 100. 100Q eşittir 0. Şimdi burada her tarafı 10'a bölelim. Şöyle. Ve ne elde ettik? Q double prime artı 7Q artı 10, pardon, 7Q prime artı 10Q eşittir 0 elde ettik. Hemen bunu ne yapalım? Characteristic equation'ını yazalım. Öyle çözüyorduk bu ikinci derece denklemleri, hatırlayınız. Characteristic equation'ımız burada R kare artı 7R artı 10 eşittir 0'dır. Şimdi bu polinomu çarpanlara ayırmak çok kolay. R kere R, R kare. R, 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 Galatasaray, Galatasaray, Cim Bom Bom tabii ki. By the way. 10'da 5 kere 2 olduğundan dolayı. Yine neden 5 kere 2 yazdım? Çünkü çapraz çarpımların toplamının ortayı vermesini istiyorum. Yani 5R artı 2R'nin 7R verdiği için bu şekilde çarpanlar ayırma doğru bir çarpanlar ayırma olmuş oldu. Ve çarpanlar ayırmanın sonucunu hatırlayın. Birinci satır artı ikinci satır diye yazıyoruz. Yani satır derken tabii şunları da artı. Artı 5 çarpı artı 2 şeklinde yazmıştık orayı. Dolayısıyla R çarpı R artı 5 çarpı R artı 2 eşittir 0'a elde ettik. Tabii biz reel sayılarda çalıştığımız için ve reel sayılar bir field olduğu için çarpımın sonucu 0 olduğunda bu elemanlardan birisinin 0 olması lazım. Dolayısıyla R artı 5 0 veya R artı 2 eşittir 0 elde ettik. Dolayısıyla R eşittir eksi 5 veya R eşittir eksi 2 elde ettik. Bu da bizim fundamental set of solution'ımızı e üzeri eksi 5t birinci eleman, ikinci eleman da e üzeri eksi 2t yapar. Bu da bizim general solution'ımızı, doğru. Bu da bizim general solution'ımızı. Ha, general solution'ımızı da cimbom diyorduk. GS. Onu da yazalım. Q of t is equal to C1 çarpı e üzeri eksi 5t artı C2 çarpı e üzeri eksi 2t oldu. Şuradaki initial condition'ı sağlayabilmek için, yani değerlendirebilmek için bir de Q prime t'yi bulalım. E üzeri eksi 5t'nin türevi eksi 5 e üzeri eksi 5t. Dolayısıyla burası eksi 5 c1 e üzeri eksi 5t olur. Aynı şekilde ikinci kısımda da eksi 2 c2 e üzeri eksi 2t elde ederiz. Doğru. Evet. Şimdi gelelim initial condition'lara. Initial condition'larımız neler? Bir defa t yerine 0 koyunca Q'nun 0 olması lazım. Nerede? Şurada. Orada şu şey, cimbomumuzu da işaretleyelim. General solution'ımızı. Şöyle. Oldu mu? Yani fena değil. Evet. Şimdi Q of 0. Q of 0. T yerine 0 koyduğumuzda E üzeri 0 1. E üzeri 0 1. Geriye kaldı C1 artı C2. C1 artı C2'miz 0 olduğundan mütevellit. Buradan C2'nin C1'in negatif olduğunu elde ederim. İlk denklemim bu. Şimdi gelelim ikincisine. İkincisi neydi? Q'nun türevinde 0, 3'ü verecek bize. Yani şurada t yerine 0 koyduğumda, t yerine 0 koyduğumda şurası 1, şurası 1. Geriye de eksi 5C1, eksi 2C2 kalmış oldu. Yani Q türev 0, eksi 5C1, eksi 2C2 eşittir 3 olduğundan mütevellit. Ama C2'miz de eksi C1'di. Buradaki çift eksi artı yapar. Eksi C1 artı eksi 5C1 artı 2C2 de eksi 3C1'i yapar. Ve buradan da eksi 3C1'in 3 olduğunu, dolayısıyla C1'in eksi 1 olması gerektiğini buluruz. Peki şurada, evet tam da burada C1 yerine eksi 1 koyduğumda eksi eksi 1 artı 1 yapar ki bu da C2'mizi 1 yapar. Şimdi gelelim bu C1 eşittir 1 ile C2 eşittir 1'i getirip daha önceki general solution'ımızda yerine koyunca problemimizi çözmüş olacağız. Yani QT eşittir C1. C1'imiz kaç? Eksi 1. Eksi E üzeri eksi 5t. C2'miz kaç? 1. Yani artı e üzeri eksi 2t olmuş olur. Bu sorumuzun cevabı. Ve we have one more question to go. Until that time, take care of yourselves diyerek bu videomuzu da burada bitiriyoruz.